3,5 kolimiz kaldı. Çokmuş ya. Esenlikler. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün önceki videoda da bahsettiğim gibi artık bir kitaplığım var. O yüzden sizinle birlikte bunu yerleştireceğiz. Tahmin ettiğimden daha büyük ve daha heybetli oldu. O yüzden mutluyum ama muhtemelen hepsini dolduramayacağız. Zaten şu ortadaki rafı ders kitaplarım için yapmayı planlıyorum. O yüzden doldurmamız gereken 4 bölüm var. Ama dolmaması daha iyi çünkü kitap alışverişi yapmaya devam ediyorum sonuçta. Bu arada tahmin ettiğimden daha çok yansıma yapıyor camlar. Yani rahatsız olursanız eğer başka bir arka plan bulacağım bir sonraki video için ama bence şimdilik gayet iyi gözüküyor. Her neyse, şimdi siz şu an şurada göremiyorsunuz. Şuraya koyayım. Bir sürü kolimiz var ve bunları ayıklamamız gerekiyor. Annem sağ olsun temizliği benim için yaptı. O yüzden şu an yapmamız gereken kitapları ayırıp yerleştirmeye başlamak. Bu arada saat şu an 1'i çeyrek geçiyor ve ben saat 3-4 gibi dışarı çıkacağım. Umarım o zamana kadar en azından yarısını halletmiş oluruz. Çünkü bu video çok böyle parça parça olsun istemiyorum ve bugün pazar. Ben haftanın 6 günü çalıştığım için bugün izin günüm. O yüzden bugün büyük bir kısmını halletmemiz gerekiyor. Ve yine bu yüzden lafı çok fazla uzatmıyorum. Hemen başlayalım. Bu arada siz görmeden şu an oturduğum sandalyenin montajını yaptım kendi ellerimle. O yüzden şimdi dediğim gibi kitapları ayıklamaya bir başlayalım.
Her neyse.
Bu arada masamın açık raflarında da bir sürü şey var görüyorsunuz. Defterlerimi de yine aynı şekilde dolaba koymayı, kitaplığa koymayı planlıyorum. Çünkü gerçekten çok kalabalık gözüküyorlar. Saçım başım da bugün çok kötü ama yapacak bir şey yok. Bu işi bugün halletmemiz lazım. Şimdi ben bunları zaten kolilerken de türlerine göre ayırmıştım. O yüzden hepsini tam olarak ayıklamamız gerekmiyor. Biraz yerleştirip sonra kalanları ayıklayalım. Çünkü
Koliler kitaplığın önünde durduğu için önce onları oradan kaldırmam gerekiyor.
şimdi öncelikle buradan başlayacağız. Çünkü burası en kolay ulaşılabilir olan raf. O yüzden buraya en çok okuduklarımı, en çok satın aldıklarımı yerleştireceğim. Onlar da İş Bankası'nın Türk ve Dünya klasikleri. Şimdi yakınımdaki kolide Dünya klasikleri var. O yüzden önce onları yerleştireceğiz. Şimdi İş Bankası'nı yerleştirdim. Burada Türk klasikleri, burada dünya klasikleri var. Ama İş Bankası'nın bir de Hasan Ali Yücel klasikleri var. Yine dünya klasiklerinden. Onları da galiba buraya yerleştireceğim. Çünkü zaten çok fazla dünya klasiği okumuyorum. Pek beğenmiyorum. O yüzden onlara daha fazla bir şey ekleneceğini düşünmediğim için onların devamını buraya ekleyeceğim. Bir de Türk Edebiyatı'nda şöyle bir şey var. Halide Edip, Yakup Kadri, Nihal Atsız gibi isimlerin kitapları var. Onları da buraya mı eklesem yoksa ayrı bir raf mı açsam bilmiyorum. Şimdi biraz onları ayıklayıp ona bakacağız. Az önce süper bir şey oldu. En sevdiğim mumum kırıldı. Neyse canımız sağ olsun. Şimdi şunları bir sıraya koymam lazım. Çünkü bunların altına sayılar yazdığı için o sırayla durmadıklarına çok sinirim bozuyor. O yüzden şimdi onu yapacağız. Evet, şimdi biraz zor oldu ama geriye kalan Türk Edebiyatı'nın büyük bir kısmını koliledim. Bir tane koli var en sonunda ulaşamadığım. Onun haricinde bütün Türk Edebiyatı'nı şunun içine doldurdum. Ay. Şimdi bunları dizeceğiz. Şu raflara artık bir şekilde yerleştireceğiz. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Muhtemelen bu kısmını biraz yayın evlerine göre ayıracağım. Bakalım. Şimdi öncelikle Yaşar Kemal kitaplarını ve dolayısıyla Yapı Kredi yayınlarını bir dizelim. Ama nereye dizelim bilemedim. Dünya Edebiyatı'nı bir üste alıp onları buraya dizeceğim. Çünkü bunları Dünya Edebiyatı'ndan daha çok okuyorum ve ulaşılabilir olması önemli.
Şiirler için ayrı bir raf mı yapsam yoksa bunları birleştirsem mi bilmiyorum ama şiirler genelde farklı yayın evlerinden olduğu için galiba şiirler için ayrı bir raf yapmak daha mantıklı olacak ama karar veremedim. Aslında buraya birleştirebilirim çünkü bu rafı dolduracak kadar yapı kredi yok muhtemelen. Bir bakalım. Evet, onlar şimdilik bir dursun çünkü kolinin geri kalanı çok dipte. Şimdi Aziz Nesin rafı burası ama daha fazla Aziz Nesin almayacağım. Muhtemelen başka kitabı yok zaten. Can Yayınlarından da çok kitabım olmadığı için rafın bu kısmını Can Yayınları yapıyorum.
Evet, şimdi burada birkaç tane kitap kaldı. Bunların boyutları ve yayın evleri farklı. O yüzden o dipteki koliyi çıkartıp içinde ne olduğuna bir bakmam lazım. Çünkü ona göre yapacağız. O yüzden şimdi büyük bir yolculuk bekliyor.
Çünkü şuradan <laughs> ulaşmam gerekiyor şu anda. Evet, şimdi buradan birkaç Halide Edip kitabı da ve tarih kitaplarım çıktı. O yüzden şimdi de galiba şu en alt rafı kullanacağım bunlar için. Şiir ve tarih kitaplarını ve çok devamı olmayan kitapları koyacağım. Orası biraz toplama bir yer gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi sizi şöyle biraz aşağı aldım. Ve kitaplarımızı yerleştireceğiz. Sığıyor mu diyecektim ki sığıyormuş çok şükür. Ay çok sıcak. <laughs> Şimdi önce tarih kitaplarını bir koyayım. Genelde zaten hatıralar var ya da İlber Ortaylı var burada. Bunlar da gerçekten çok fazla boyut farkı olacak ama yapacak bir şey yok artık. Evet, koliyi boşalttık. Ama burada nereye koyacağımı bilmediğim çok fazla kitap var. Gerçekten kitaplık yerleştirmek çok zor bir şeymiş. Evet, şu an bir tık daha iyi gibiyiz. Şu raf çok karışık oldu ama burada gerçekten gruplayabileceğim hiçbir şey olmadığı için sadece vibe'larına göre grupladım. Evet, birkaç kitap daha ekledim ve rafı tamamen doldurduk. Dediğim gibi burası biraz alakasız gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu tarafı tamamen bitirdik. O yüzden yani birkaç şey daha eklenebilir çünkü en alt raf boş şu an ama şimdilik okey. Şimdi burada üst kısım cam, alt kısım panel görüyorsunuz. Bu kapalı olan kısma da görüntüsü güzel olmayan şeyleri koyacağız. Bu da demek oluyor ki az önce gördüğünüz defterleri buraya dizeceğiz. Şu boş olan kolilerden birine doldurup getireceğim çünkü tek tek getiremem. Evet, şimdi burayı göstermek <laughs> gerçekten zor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama buradayız. Burada bir tane raf eksik bu arada. Bu hatalı geldiği için geri yolladık ve geri gelecek. O yüzden şimdilik bunu da söküyorum. <laughs> Çünkü koyacağım şeylerin boyutuna göre ayarlayacağız. İlk önce şöyle dosyalarım var. Bunlara bu büyük boy defterleri koydum. Önce onları bir yerleştireceğiz. Evet, rafın boyutunu buna göre ayarladım. Şimdi rafımızı bir yerine takalım. Tam oldu. Evet, alt rafa yine sığmadı. Günlüğümü üste koymak zorunda kaldım ama burada genellikle aktif olarak kullandığım defterler, ajandalar ve günlüğüm var. Burada ise daha çok defter koleksiyonum. Şu an hiç kullanılmamış olanlar var. Ve şurada bir raf eksik görüyorsunuz ama zaten oraya koyacak bir şey kalmadı. Buradan sonra da camlı kısım başlıyor ki oraya da zaten ders kitaplarımı koyacağım. O yüzden şu an boş. Evet, saat 2'yi çeyrek geçiyor. Bence bayağı hızlı gittim bu arada çünkü buraları tamamladık. Yani şurayı göremiyorsunuz şu an ama tamamladık. Dediğim gibi üst kısma ders kitapları gelecek. Sığmazsa hatta onları şuraya taşıyacağız. Ama şimdilik burası kaldı. Buraya da güncel kitapları, ciltli kitapları, işte fantastikleri falan koymayı planlıyorum. Ve şu an 2, 3,5 kolimiz kaldı.
Çokmuş ya. Neyse, 2,5'unu boşalttık. Bu da bir şeydir. Buranın üstüne de ya da şuranın üstüne, yani şuraya, şuralara, şu üstteki tekli kısımlara da dergi koleksiyonlarımı yerleştireceğim. Ama o yetişir mi bilmiyorum çünkü yarım saat evden çıkmam lazım. Neyse, şimdi burayla bir başlayalım. İlk başta neyi koyacağım o kadar bilmiyorum ki şu anda. Gerçekten her şey çok karışık. Sanırım önce bir Gölge ve Kemik serisini koymakla başlayacağım. Bu serinin içeride, yani bahsettiğim kilerde olan kitaplar kısmında kutusu var. Kutulu bir şekilde mi koysam bilmiyorum. Şimdi o kutuyu bir gidip getireyim. Onun içinde ne var bilmiyorum. Onun içinde de kitaplar var çünkü. Bir bakalım ne varmış. Geldim. İki koli kitap getirdim. Tahminimden de çok kitap varmış ve şu tarafa ekleyeceğim kitaplar da var. Ama video çok uzun olmasın diye o kısımları çekmeyeceğim. Eğer isterseniz bir ara kitaplık turu videosu çekerim. O yüzden şimdi biz buradan devam edelim. Şimdi öncelikle bunun kutusunu getirdim. Ama bu kutu zaten böyle durduğunda da derinlik olarak problem yaratmadığı için bu kutuyu kitapların arkasına koyacağım. Aynen böyle. Ve bunların yanına da şu Sadece Bir Canavar serisini ekleyeceğim. Çünkü zaten 3 kitap ve buraya bir kitap daha geldiğinde tam olarak burası oturmuş olacak. Sizi şöyle biraz daha yakına aldım ki bahsettiğim şeyi görün diye. Şurada bir kitaplık bir boşluk var. Oraya da 3. kitap çıktığında bunları koyabilirim. Sonrasında buraya yine kutulu Akotar deniliyor galiba. <laughs> Ben öyle demiyorum ama siz öyle diyorsunuz diye onu koyacağım. Bunu da acaba biraz öne mi koysak? Çok mu arkada kaldı? Neyse, şimdilik böyle bir dursun bakalım. Kapağını açabilirim belki. Şöyle durabilir. Bilmiyorum. Bu yeri burası ama önde mi arkada mı duracak bilmiyorum. O yüzden şimdilik kalsın. Ve alt raftan devam edelim çünkü Percy Jackson serisini koyacağız alt rafa. Şimdi öncelikle şunları koyacağım. Bir de kutulu set var. Yanına da onu koyacağız ama o nerede bilmiyorum şu an. Evet. Burası da böyle olacak. Şeyler var. Yani ben de şu an sadece bir kitabı var ama Tırpan serisi. Onu da galiba buraya koyacağım. Aslında konu olarak alakasız ama şu an oraya daha alakalı gelebilecek bir şey var mı bilmiyorum. Aslında Kaybolmuş Ruhlar Sarayı serisi iki kitap zaten, onu koyabilirim. Bu arada Percy Jackson'ın kutulu setiyle Gölge ve Kemiğin haritasını buldum. <laughs> Şimdi onları bir yerleştirelim. Gayet iyi. Bir de Harry Potter serisini koyalım. Onu da şuraya koyacağım. Çünkü onu artık okumuyorum. Sadece seri olarak saklıyorum. Öncelikle şöyle bir dergi var. Bunu eski komşularımız hediye etmiş. Aa, siz şu an yukarıyı göremeyeceksiniz. Onu nasıl ayarlayabilirim? Daha yükseğe koyabileceğim hiçbir şey yok şu an elimde. O zaman ben bunları bir koyayım geleyim. Size sonra üst kısmı ayrıca çekeyim. Ve Genç Elitler serisi. Ben Efsane serisini de okumaya başladım. Ama beni sarmadığı için devam etmedim. Genç Elitler bana daha güzel geldi. Bu da böyle bir bilgi. Genç Elitleri de buraya koydum. Şimdi bunların yanına ne koysak acaba? Ne koyacağımızı buldum. Bu rafı biraz daha böyle romantik falan rafı yapalım. Bunları bir alta alalım.
Bunların üst kısımları farklı olduğu için sinirimi bozuyor. O yüzden yan koydum. Galiba Percy Jackson'larla Harry Potter'ları birleştireceğim. Şimdi şurada iki tane boş rafımız var. Buraya da Türk yazarlarımızın, güncel Türk yazarlarımızın romantik dram kitapları var. En son Saka ve Sanrı'yı okudum. Beyaz Leke falan. Onları buraya koyacağım. Aa, canavarın da kalbi varmış. Bunu unuttuk. Bunu nereye koysak? Şöyle koysak sığıyor mu? Bunu aslında bir rafı yukarı kaydırıp sığdırabilirim bu şekilde. Ama bunu yapmalı mıyım? Buraya alabiliriz artık. Ve çok güzel olmadı mı şu anda? Bence öyle. Bir alt rafı da tatlı romantikler için ayıracağım. Ama tabii benim çok fazla tatlı romantik <laughs> kitabım yok maalesef. Şimdi geriye tek tük fantastik kitaplarım kaldı. Mesela Geceye Meydan Oku. Onun şu an tek kitabı var elimde. Zaten videosunu paylaşmıştım. Başka Kara Dörtleme var. Kara Dörtlemeyi nereye koyacağım bilmiyorum. Kara Dörtlemeyi şuraya koyacağım. Çünkü vibe olarak <laughs> çok güzel oldu burada. Burada bir tane rafı boş bırakacağım. Çünkü kilerden getirdiğim bir sürü kitap var ve koyacak hiçbir yer yok. Tamam. Şimdilik iyi gibiyiz. Tek tük bir şeyler var. Onları bir ekleyeyim. Ondan sonra da geleyim. Genel böyle bir hızlıca bakalım. Ama birazdan da evden çıkmam lazım. O yüzden tam bilemiyorum. Evet. Şimdi büyük bir oranda başardım. Ama şu an yani dağınıklığı bir görseniz gerçekten. Sadece yerleştireceğim dergiler kaldı ama çok az bir şey kaldı. Şimdi şuraya bir bakalım. Harry Potter'ları buraya koydum. Percy Jackson'ları buraya koydum. Önlerine de Tolkien mirası. Bunu hiç okumadım bu arada. Hiç evrenle alakalı bilgim bile yok. Şimdi birkaç süsleme kaldı ama onları şu an koymayacağım. Ya akşam ya da yarın videoya devam edeceğim. Siz tabii tek parçada izleyeceksiniz ama onları o zaman koyacağım. Dergilerimi yerleştireceğim. Dergilerin yanına çizgi romanları, işte çizim şeylerini falan yerleştireceğim. Ve sanırım daha da geriye bir şey kalmayacak şimdilik. Dergileri de şuraya yerleştireceğim. Ama o kadar yükseğe telefonu koyamayacağım için o kısmı izleyemeyeceksiniz. Selam. Son adımları tamamladım siz görmeden. Çünkü gerçekten videonun çok uzun olacağından korktum. Ama şu an her şey tamam. O yüzden hızlıca bir bakalım isterseniz. Sizi şöyle biraz uzağa aldım ki net bir şekilde görelim diye. Şimdi buradan başlayabiliriz. En üst kısma dergileri koydum. Şöyle gözüküyor. Ama orayı göstermek biraz zor. <laughs> O yüzden atlıyorum. Bir kitaplık turu yaparsak daha net göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Klasikler burada. Şimdi şu orta rafa geldiğimizde burası zaten üstü boş. O yüzden şöyle aşağıya bakalım. Burada bazı problemler yaşadığım için dergilerin bir kısmını buraya koymam gerekti üste sığmadığı için. Geri kalanı ofis malzemeleri. Şurada da defterlerim var. Bir üstte de eski İngilizce kitaplarım ve yine birkaç ofis malzemesi var. Ve gelelim son kısma. Buranın zaten en üst kısmı boş. O yüzden o kısmı geçiyorum. Buraya geldiğimizde şurada Harry Potter kitaplarım, yanında Percy Jackson kitapları var. Burada Grisha serisi var. Sadece Bir Canavar serisi var. ACOTAR serisi var. Şurası şu anlık boş ama zaten bu seri henüz tamamlanmadığı için muhtemelen orayı tamamlayınca orası da olacak. Burası biraz daha seyrek kitapların olduğu bir kısım çünkü çok fazla biliyorsunuz Türk edebiyatı, romantik dram ben okumuyorum güncel olarak. Alt kısım daha da boş gördüğünüz üzere. Buranın bir altı boş. Çok şükür artık boş bir rafımız var. Yani yeni kitap alırsam koyacak bir yerim kalmadı şimdiden. Geriye aksesuarlarımı yerleştirmek kalıyor. Ondan sonra şöyle kısa bir klip halinde size tekrar göstereceğim. Kitaplığın işi bitti ama ben de bittim. Gerçekten çok yoruldum ama artık bu aksesuar sayılabilecek şeyleri de yerleştirdiğim için şöyle son bir kez hızlıca bakacağız ve videoyu kapatıyorum.
Umuyorum ki uzun bir video olmamıştır. Editte bunu gerçekten kısaltmaya çalışacağım. Çünkü çekerken çok uzun bir video oldu. Neredeyse 9 saat sürdü. Gerçi dışarı çıktım ama neyse, bunlar önemli değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım sizin de hayalleriniz bu şekilde gerçek olur. Çok daha güzelleri sizin olur. O zaman haftaya cumartesi görüşmek üzere. Görüşürüz. Esen kalın.